Eve kokun siner, duvarlara sesin. Gece neredeydin, kimle seviştin bu gece gel yarın. İstersen yine git.
Ne güzel sofra böyle.
Severdim yine.
Hı?
Hmm. Sultan sofrası bu.
Sultan sofrası.
Evet, buyurun sultanım. Şöyle baş köşemize oturun.
Bir kuş sütü eksik gerçekten.
Ee, kuş sütü eksik. Evet, kuşlar göçtelermiş. Gelemediler, yetişemediler ama çok özür dilediler. Mutlaka gelmeye çalışacaklarını ilettiler.
Ne demek gelemediler? Sultanın sofrasına gelmemek ne demek?
Al bakalım. Mehmet ne olursun açma. Yani ağzımızın tadı kaçmasın lütfen.
Hayatım hızlıca cevap vereyim. Şimdi işle alakalı falan bir sıkıntı olmasın.
İyi tamam hızlıca.
Çabucak ya. Kapandı.
Biz hep burada kalalım Mehmet. Baksana böyle çok güzeliz ya.
Ailelerimiz.
E görürüz onları da arada.
Öyle olur mu ki ya?
Olur. Niye olmasın? Bence ikisinin ortasını bulabiliriz. Hı.
Alo.
Alo abi neredesin?
Selçuk ne oluyor onlarca mesaj? Hayırdır? Herkes iyi mi?
Abi hemen eve gelmen lazım. Ortalık fena karıştı.
Nasıl? Ortalık karıştı.
Abi sana bir şey gönderdim. Bak zaten hemen atlayıp geleceksin.
Ne oldu hayatım?
Selçuk bir şey göndermiş. Bakman lazım diyor.
Niye karışmış ortalık?
Alanur Talun'dan olay yaratan açıklamalar. Şok şok şok. Alanur Talun açıkladı.
Tabii açıklama yapacağım. Öncelikle gündemi bununla meşgul ettiğim için herkesten çok özür diliyorum. Dün akşamki haberleri ben de gördüm maalesef. Gizemli sevgilisi var diye haberler çıkmış. Sonra tabii silin.
Keti bana şöyle güzel bir keyif kahvesi lütfen.
Anne sen iyice çığırından çıktın. Ya sen nasıl planlarsın böyle bir şeyi? Ne derdin var senin bu adamla?
Besteciğim daha sabah kahvemi içmedim. Az ve öz konuşalım lütfen.
O adamın bir ailesi var anne. Sana gelseydi çoktan gelirdi. Neden onları da bizim gibi babasız bırakmaya çalışıyorsun? Etrafındaki herkes kaçıyor. Babam da kaçtı, çocukların da kaçtı. Yalnız kalmaktan çok korkuyorsun anne. Ama sen zaten çok yalnızsın.
Sen baban hakkında ne biliyorsun? Ne biliyorsun da konuşuyorsun?
Hiçbir şey bilmiyorum ki. Kim bilir nasıl kaçırdın onu da.
Baban hakkında bütün gerçeği öğrenmek istiyor musun?
Beni babamın nasıl biri olduğunu anlatmakla mı tehdit ediyorsun anne? Anne ben yıllardır babamın peşindeyim. Merak ediyorum nasıl biri olduğunu. Anlat hadi. Anlatsana anne, başladığın lafı bitir lütfen anlat.
Hep ben <laughs> suçluyum değil mi? Hesap soracak bir anneniz olduğu için hep bana hesap soruyorsunuz. Ben şimdiye kadar babanın bütün günahını taşıdım. Ama artık taşımayacağım. Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Ve sen sakın beni bir daha çocuk azarlar gibi azarlama. Sakın.
Keşke birazcık da bizi düşünsen anne.
Merak etme kızım. Bunu da atlatacağız.
Mina, Selçuk. Çocuklar beni dinleseniz anlayacaksınız. Kızım, sakın. Sakın ağzından yanlış bir laf çıkmasın.
Baba.
Hadi, tamam. Hadi siz bir sakin olun. Sonra konuşuruz.